Hepinize merhaba arkadaşlar, Pelıgro kanalına hoş geldiniz. Ben Muhammed, yanımda Salih, Semih, e, Caner, ondan sonra Enes var. Başka eksik bir kişi saydım? Yok, saymadım. Evet.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz beyler yani.
Lastik var.
Kan lastik bir gitti.
Ben
İki kişi, bir kişi kaldı.
Kanka B tarafı. Mavidir, mavidir.
Üç kişi.
Mavidir, helal.
Gladio kazandı.
Affetmem aslanım.
Aldık mı?
Affetmem.
Helal. Ben sniper'ım.
Bombayı kur ve patlat.
Ben de sinipim.
Ben taarruz alıyorum öyleyse.
Renkliyi aldım.
Yo, ben de sinip aldım ya. Adamlar arkadaşlar ilk başta üç kişi oldular,
Hayda.
Oğlum şerefsiz var.
şimdi beş kişiler.
Hani beşe beş atıyorduk biz? İşte böyle eşek onun eşek.
Kanka şey yok. Adı neydi? Lastik yok. Bo lastik bombayı yemedi.
Lastik temiz değil. Değil.
Kanka mavidir. Şurada var herhalde.
Şey var. Tamir biri.
Tamiri halledin.
İkisi de tamir, ikisi de tamir, ikisi de tamir.
Bir kişi kaldı.
Benim canım çok az. Kan Peodit kur.
E beni.
Peodit B'ye kur, B'ye kur.
Bomba kuruldu.
Yok artık oğlum, sekiz kişi ne?
Gladio kazandı.
sekiz ve beş şey. Hadi başlık başlık çıktı.
Kanka oğlum bunlar ne yapıyor lan? Çıksınlar.
V beş deseydiniz hani beş v beş.
Bombayı kur ve patlat.
sekiz, sekiz ve beşi kazanır mıyız lan bu?
Oğlum bu ne lan?
sekiz ve beş.
Şimdi bir bakıyorsun doksan level adam geliyormuş.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Birlik yapıyor herkes.
Arkadaşlar bakalım ne olacak, hadi. Biz kendimize biz kendimize güveniyoruz.
Adamımız mübarek olsun.
Oğlum bir kişi bile açma yok. Ha tamam varmış.
Evet, üç dört tane. Oo, maviye çıkmış çıkmış girmişler.
Hepiniz öldünüz mü lan?
Semih rastlamamış bile.
Oğlum ne oluyor? Bunlar arkadaşlar ya çetesini topluyor.
Geldi geldi.
İki kişi.
Muhammed ya Mehmet bir şey yap. Killer.
Tek başınasın.
Oha ya.
Kur sen.
Abicim yok artık ya.
Sus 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 susun.
Kur C beş dese, kur C beş dese.
Şu an susun. Yok ki C beş.
Bomba kuruldu.
Abi karşı rakip troll yapıyor.
Bu Mi altı neden geldi?
Sessiz.
Ben yapmamalıydım.
Karşı taraf oynamasını bilmiyor.
Sniper var.
Onun için böyleler.
Değil mi ya?
Susturma cezam olmasa.
sekiz ve beş atıyoruz.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Şunları bir
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Instagram'larınızı söyleyin de Instagram'larınızı söyleyin. Biz bunlarla rövanş atarız.
Bombayı kur ve patlat.
Abi ben bombalardan kaçamıyorum ki. Hepsi bana atmış.
Bak, bak Instagram'larını söylesinler. Bir söyle yazsana.
Abi direkt herkes koşsun. Herkes koşsun.
Bunların Instagram'ını söyle.
Kısaya smoke attım.
Kanka çok bomba atıyorlar ya. Vallahi çıkamıyoruz bombanın içine baksana. Oyun kasıyor zaten bomba Allah Allah.
Aa ben de.
Kanka mavi bir, mavi bir.
Asma geliyor.
Tek başınasın.
Oo hepsi kısada neredeyse.
Abi oyun kasıyor.
Altta da var. Oo dört kişi kısada. Dört kişi kısada.
Bunlar kadar bot görmedim.
Kısadan gelecek ya.
İki kişi.
Muhammed. Beyler sessiz.
Yalnız ben bayağı iyiyim ha.
Beyler sessiz.
Ben bunları küfür edeyim mi? Değil mi?
Üç kişi.
Hayır hayır hayır.
Hayır, küfür etme. Instagram'larını söylesin.
Ya yakın bırak.
Ben bunları bir ekstralarımı sileyim. Bunlarla bir daha atarız.
A'dan gir geri kaç. A'dan gir bence. yirmi saniyem var la. on saniye. Ölsen de bir şey olmaz.
Tam kafadan kazandı.
otuz daha karşı rakip. Vallahi bak.
Grupları söylesin, Instagram'larını versinler.
Abi çok severler ya.
Abi lütfen ya.
Tamam.
Bombayı kur ve patlat.
Biriniz A'yı temizleyin.
Kanka bu, bu e, zen eksi var ya ben ona...
Oo! Titre öyle blok yaptı ki bu el kaybettik. Ne alaka bilmiyorum ama.
Kanka.
Oha.
Oğlum benim oyun niye kasmaya başladı? Ben de açamadım.
Oo, üç kişi bana dört kişi bana geliyor ya. A var A var geliyor Titre soldan.
Kanka benim canım az. Kanka kapı mermi bitti, mermi bitti.
otuz saniye.
Uy.
Titre sen de al.
Salih, Salih.
Anne yapsın ya.
Tepede. Sol üstte. Sol üstte ne yapıyorsun?
Kanka sol üstü.
Dinlemiyorsun ki.
Zula kazandı.
Sol üstte diyor.
Ya abi ben
Salih.
Bombayı kur ve patlat.
Bana blok yapmayın. Kısaya geçin, temizleyin. A'ya kaçın size.
adamlar boşuna komple düzenlenmişler.
Salih, Salih. Chat var mı?
Aa, aa gelin bombaladım.
Hepsi kısada. Hepsi kısada. Hepsi A plant'ın oralarda.
Bomba kuruldu.
Titre A'ya gitsen. Muhammed burada oldu. Muhammed zamanı oyna.
Muhammed çıkma aynen.
Fazla gösterme. Kaç, ölme ölme ölme. Titre temizleyebildiğin kadar temizle.
Tek başınasın.
İyi temizledim bari biraz. Çok kaçma Muhammed. Sonra ölmezlerse.
İki kişi.
Patlat.
Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Çözüyor plantte.
Oyala. Tamam dalabilirsin. Tamam dal.
Kasap tam Gladio kazandı.
Ben bunlara mesaj yazıyorum ha.
Ya oğlum bir şey diyeceğim.
Bombayı kur ve patlat.
Bir dinleseniz de şunların Instagram'larını falan versinler.
Helal be.
Biz bunlarla bir daha şey yapalım. Biz bunlarla rövaş atalım oğlum.
sekiz ve beş.
Oğlum bizim salaklığımız adamlar adamlar ilkten beş ve beş yaptı.
Bunlar var böyle
Saat başlamadan bir saniye önce sekiz saniye yaptı. Taktik bu yani.
Tam kafadan.
Bunlar var ya anca böyle şey olur ha.
Kısadan. Teo dal.
Oğlum adam kaç dalıyor ya.
Çöptü kanka çöp.
Bir tane bile mi değmez ya? Tamam tamam tamam. Semih A K oyna sen. İyi oynuyorsun A K'yi. Aynen sen iyi oynuyorsun.
Geliyor asma asma geliyor kanka arkandan.
Arkamda.
Sen solunda. Amer çıktı biri. Amer çıktı, seni öldürecek ha.
Abi hangi yere baktın adam?
Zula kazandı.
Arkacı ya.
Kanka ne?
Oğlum ben hangi yere bakayım? sekiz kişi var.
Bombayı kur ve patlat.
Beyler buradan bak. Buradan beşe dört el alalım bize yeter. Hadi lütfen.
Dört el alsak bile onlar dalga konusu olur dört el verdikleri.
Ya başarım. Hepsi var ya küfür etmiyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Sizde de böyle oluyorsa yorumlara yazın. Elimizden geleni yapalım.
Ben ki kur A'ya, kur A'ya.
Bomba kuruldu.
A'ya kur, kısadan gelenleri indireceğim.
B nişancı. B nişancı kanka haberin olsun. Abi oyun niye kasıyor? Bu sisleri attınca oyun kasıyor yani.
Hop iki düştü, iki tane düştü.
Önüne sağlık. Aldım aldım aldım.
Dört de düştü. Of of of.
Düştü düştü düştü. Bombayı kurdu.
Bir kişi kaldı.
Helal lan size.
Nerede nerede nerede?
Kanka bir tamir, tamir, tamir otuz dört canı var.
Kanka adam tamir geliyor.
Tamir otuz dört canı var. Çabuk gidin, çabuk. Enes bekle, Enes bekle.
Tamir arkala.
Bizimkileri bekle Enes.
Nerede?
Enes bizimkileri bekle. Enes bekle dedim.
Titre ya.
Adam kanka Raki, Raki açığa kurdum zaten.
Oğlum nerede bitti ya?
Gladio kazandı.
Mami.
Bile bile açığa kurdum. Helal kardeşim.
Helal.
Aga helal size aynı şekilde.
Hadi.
Alo Mami.
Heh.
Bombayı kur ve patlat.
sekiz ve beş yendi.
Kanka benim, benim mermim bitti. Ben olmak için gittim oraya.
Sekiz var.
Klavyeyi kırıyordum az kala satayım sinirden.
Şunlara e, şey yapsanıza, e, neydi onun ismi? Instagram'larını yaz.
Ya yazmasın. Ben gittim onları gerizekalı yaparım. Abi bomba atıyorlar ya çok. Ananı satıyor bombaları.
Tamir, tamir.
Kanka bir tane tamir içi var.
Tamir öldü.
Kısa geldi.
Oo bir tane daha var bu. Her yerdeler lan. Titre şu anda dört beş mermi üzerine.
Abi var ya. Çok oyun kastı. Ay çok
Zula kazandı.
Nasıl lan?
geldi ya.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Abi şunları yazın, Instagram'larını versinler. Şunlarla biz
Abi ben snipe'im.
Bomba bölgelerini koru.
Hepsi A koşsan ne yapacağız? Asmayı bana bırakın. Hepiniz A gidin bak.
Kanka ben sen asma bak, ben A şeye bakacağım.
Asma A bende.
Şey, gri falan bakacağım.
A bakın aynen. Blok yapmayın ki.
Sen asma sende kanka.
Asma bende.
Geçti gri. Gri gidiyor. Geldi gri lastik. Lastik geldi.
Oha ya anasını.
Adam A plante lan.
İki kişi. Çoklu kıyım.
Ne ara gitti onlar A plante?
canları az, canları az. Bir tanesini en sattım Diggle.
Bomba kuruldu.
Ben taarruz alacağım ya.
Bak taarruz al taarruz.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Titre. Etkisiz hale getir titre.
Tek başınasın.
Yapma. Muhammed'e güveniyorum, alabilir o.
Muhammed Bismillahirrahmanirrahim.
Aa nasıl?
Gri'de.
Oradan çocukların hadi.
Abi ya.
Zamanı oynuyor.
Ay gidemezsin hiçbir türlü ya.
Hiç yavaşlama, direkt koş. Bir
Kanka
Sağ Ali Salih.
saniye. Işınlanma.
e-sporcu.
Ölme ölme. Ha tamam.
Neyse neyse güzel ya.
Zula kazandı.
Taarruz aldım.
Böyle ibneler oluyor ya.
Ya.
Ben uzun gideceğim.
Alt aşağıdan arkalayacağım.
Bomba bölgelerini koru.
Ha, arkasında
A'ya A'dan gideceğim. Blok yapmayın.
Geleceğim baba, bir dakika, bir işim var. Bir dakika. Arkadaşlar babam çağırıyormuş da işte.
Aynen kanka benimki de bazen öyle.
Aşağıdan yılanlayacağım. Ateş sesi yapın, beni duymasınlar. Yoksa yılanlıyorum.
Abi ne oluyor? Her taraftan bana mermi geliyor.
Tek
Her yerden
Altıma geldi.
başınasın.
çıkıyorlar.
Bak sağ.
Zula kazandı.
Abi şunların bir iletişim adresi versinler. Bunlarla biz atalım yine.
Bomba bölgelerini koru.
Ya oğlum atmaz da kolsuzlar.
Oğlum söyleyin.
Oğlum bir ses oldu ha, oynayıp işte.
Ben alttan yılanlayacağım. Herkes A'ya bomba atsın. Aynen. Oo, çoklu kıyım yaptım.
Kanka ben attım da yine. Ya abi benim her yerde mermi geliyor bana ya.
Hop alt var. Alt var alt. Alt geri dönüyor. Alt geliyor geliyor alt geliyor alt geliyor. Alt geliyor. Deagle deneme kanka. Deagle denemenin hiç sırası değil. Alt geldi.
Canım yok ki. Verdim.
Alt geldi.
Zula kazandı.
Çok şeyler ya. Beyler ben tutuyorum. Yemek yiyeceğim.
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum dört ve sekiz ne? Bir adama iki kişi düşüyor.
Oğlum biz şimdi ne yapacağız böyle?
Hayda.
Aha şimdi komple gittik. Aha. Şeyin de babası çağırıyordu. Mami'yi.
Bir tane daha var.
İki kişi tam
Oğlum ben
Helal.
kafadan.
şimdi boşa harcamayacağım. Boşa harcamayacağım.
Üç kişi.
Kanka.
A P var. Çamaşıra geçti. Çamaşır var.
Kasap.
Ça geliyor geliyor. A'da A'da.
Seri katil bir kişi kaldı. Tam kafadan.
A'da. Enes A'da. A'dan çık arkanda Muhammed.
Abi ne?
Abi yapmayın şöyle basit hatalar.
Oğlum sen dedin A'da, ben A'ya baktım.
A'da işte A kapı.
Peodit gidiyor. Çok az canı var. Aa gidiyor Peodit, çık.
Tamam.
kırk üç canı var bende.
Dört buçukta biz eve gideceğiz. Evden hesabımdan gireceğim Discord'da. Akşam girmeyeceğim mi? Ha?
Orada değil kanka. Solda bak.
dokuzda gireceğim işte.
Çok az canı var hadi. Helal be.
Gladio kazandı.
Biz beş el aldık, onlar rezil. Baba sekiz ve beş yüz şu an var ya.
Bomba bölgelerini koru.
Tamam ben birkaç yazayım mı onlara?
Yok kanka, hiçbir şey iyileşmiyor. Bunların bunların
Kanka bir şey yapma. Sadece iletişim adresi versinler.
Golden check olsaydı belki alırdık.
Adamlar sekiz yüz elli yedinci her türlü yükseldi.
Böyle yapa yapa kazanıyorlar işte. Yoksa oynamayı bilen yok.
Ya bilmiyorlar hacı, bilmiyorlar.
Aa kısa var, kısa var, kısa kısa. Aldın mı kısayı?
İki kişi.
Helal aldın.
Oho ölme. Kısa çok yedi benden zaten. Kanka ee, asma gelebilir. Ben asmayı
Asma dolaşsana.
Enes aslında.
Asma dolaşsana. Enes asma dolaş.
Asma?
Aşağıda aşağıda.
Üç kişi.
Oy helal. Amer çıksana, Amer çıksana Enes. Enes Amer çık Amer. Ses vermeden.
Enes de hayır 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 Enes çık tamam. Ben koruyorum kanka.
Amer çık.
Merdivenden çıkayım mı?
Çık çık çık.
Amer çık. Ya, yavaşça. Gidiyor bir griden.
Silah al, silah al.
Yavaşça duvardan ters dönerek.
Yavaşça duvar.
Griye bak duvardan.
Dibinde dibinde.
Bir kişi kaldı.
Kısa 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 kısa.
Kaç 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 kaç. İkile ikile dur orada dur orada.
Sen onu oyala Muhammed vursun. Oyala Muhammed vursun. Sıkıyormuş gibi yap. Pikle. Dal sen Enes. El dalma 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 dalma. Zaman oyna, on saniyesi var.
altmış üç canı var. Dur kanka. altmış üç. Evet evet zaman oyna zaman oyna.
Öl saniye.
Ha geliyor. Helal be.
Gladio kazandı.
İşte
Adamsın kanka.
Beyler bundan sonra
bu be.
Arkadaşlar burayı kesmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. İyi seyirler. Devam ediyoruz halen.
Ben, ben, ben,
Çok fena çok fena sinirlendik arkadaşlar.
Orayı biple.
Yani böyle bir şey yok ya. beş ve beş gireceğiz dedik.
Muhammed biple orayı.
ben böyle bir şey görmedim.
ben laf ederim. Ben laf ederim. Bana da yapacak Allah. Haksızlık. Çık çık kanka bloklama.
A flash bana.
Beyler tamam.
Atamadım ya.
Gri gri. Dal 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 Muhammed.
Aa,
Alt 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 beyler alt.
Vurma vurma.
beni altına üç, altına
Alt. Alt var. Alt o o o o altı.
Tam kafadan.
A üç kişi. A altı üç altı üç altı üç. Muhammed altı geliyor. Bemer geldi.
İki kişi.
Alt iki kişi.
Gel.
Amer gelebilir P O. İkisi de ikisi de ikisi de altı. Muhammed ölmezsen müthiş olur. O Bemer'de. Bir diğeri de orada. Abi her
canı az ya.
Zula kazandı.
yerde. Baksana
Bunlar
Oğlum çok bağırıyorsunuz ya.
Bomba bölgelerini koru.
Biraz sessiz.
kanka yapacak bir şey yok ya. Ya
Vallahi bak. dört
kanka ben laf ederim yapamıyorum ben.
Ama ağır botlar aşk.
Bu maçı alırsak gri var. Öldü gri.
Oo, comeback yaptım kanka.
Allah ekber. Gri gri üç kişi, gri dört kişi, dört kişi gri.
Of.
Gri dört beş kişi.
Salın salın Enes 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 sal kanka boş ver.
Kısa da var. Tamam G G G G.
Zula kazandı.
Kanka saldım.
Arkadaşlar
Beyler sekiz ve beş.
Maçı kaybetti.
sessiz olun da, sessiz olun da videoyu kapatın. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
sekiz ve beş ne ya?
Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Bay bay.
İşte böyle insanlar da var. Yapacak bir şey yok. Siz de dikkatli olun.
sekiz yüz elli yedinciler ama.